Nuh'un gemisi, tufan öncesi ve sonrası uzak zamanlarda, insanlığın henüz genç, dünyanın ise saf olduğu bir çağda, yeryüzü yemyeşildi, nehirler berrak, dağlar bembeyazdı. Ama kalpler kararmış, vicdanlar pas tutmuştu. İnsanlar yaratıcılarını unutmuş. Putlara, taşlara, güneşe tapar hale gelmişti. Oysa hepsini yaratan yalnızca Allah'tı. İşte bu karanlık çağda içi ışıkla dolu bir insan yaşadı. Nuh aleyhisselam. Onun kalbi bir kandil gibiydi, karanlıkta yön gösteren tek ışık. Birinci bölüm, çağrının başlangıcı bir gece. Nuh aleyhisselam derin bir dua halindeyken kalbine bir ses doğdu. Ey Nuh, kavmini uyar. Çünkü yollarını şaşırdılar. Sabah olduğunda Nuh aleyhisselam halkının arasına karıştı. Meydanlarda, pazar yerlerinde, derelerde su dolduran kadınların yanında, tarlada çalışan adamların önünde seslendi. Ey kavmim! Sadece Allah'a kulluk edin. Başka ilahınız yoktur. Fakat insanlar onu dinlemedi. Kimisi güldü, kimisi alay etti. Bazıları ise omuz silkerek, bu da kim ki bize akıl verecek? Dedi. Yıllar geçti. Nuh aleyhisselam her sabah yeni umutla insanlara seslendi. Gece olunca secdeye kapanır, gözyaşlarıyla dua ederdi. Bir çocuğun büyümesini, bir nehrin yön değiştirmesini izler gibi sabırla bekledi. Ama kalpler taş gibiydi. İkinci bölüm, Sabır ve Dua. Nuh aleyhisselam bir gece yıldızlara baktı. Gökyüzü sessizdi ama kalbi fırtına gibiydi. Rabbim dedi, ben onları çağırdıkça uzaklaştılar. Her defasında kulaklarına parmaklarını tıkadılar. Elbiseleriyle yüzlerini kapattılar. Onlara açık açık söyledim, gizlice anlattım. Ama dinlemediler. Sonra gözlerini kapadı ve şöyle dua etti. Rabbim, eğer istersen beni teselli edecek bir işaret gönder. Ve o gece rüzgar durdu. Sanki bütün dünya bir cevabı bekliyordu. Üçüncü bölüm. Geminin emri bir sabah. Nuh aleyhisselam. Aha ilahi emir geldi. Ey Nuh, artık onlardan kimse iman etmeyecek. Gözlerimizin önünde vahyimizle gemiyi yap. Nuh aleyhisselam bir an sustu. Gemiyi mi, çölde mi? Çevresinde ne deniz vardı ne göl.
Ama o tereddüt etmedi. Çünkü Allah ne emrettiyse hikmet oradaydı. Ertesi sabah işe koyuldu. Ellerinde balta, yanında oğulları, önlerinde geniş bir düzlük. Ağaçlar kesti, tahtalar biçti. Çiviler çaktı, dua etti, ter döktü. Her darbe bir ayet gibi yankılandı gökyüzünde. Köy halkı etrafına toplandı. "Ey Nuh," dediler, "sen aklını mı yitirdin? Bu çölde gemi mi yüzdüreceksin?" O ise sadece gülümsedi. "Ben Rabbimin emrine uydum. Sizse neye uyuyorsunuz?" Her gün biraz daha büyüdü gemi. Kuşlar tepelerinde uçuşuyor. Rüzgar tahtaların arasında ilahi bir melodi gibi esiyordu. 4. Bölüm. Gökyüzü kararıyor günlerden bir gün. Uzak ufuklarda bulutlar birikmeye başladı. Gökyüzü önce griye sonra mora döndü. Rüzgarın sesi değişti. Hayvanlar huzursuzlanmaya başladı. Kuşlar göç eder gibi alçaldı, kediler sığındı, köpekler uludu. Nuh aleyhisselam geminin yanına geldi. İman edenler yanındaydı. Sayıları az ama kalpleri sağlamdı. Allah ona şöyle buyurdu: "Her türden birer çift al. Aileni ve iman edenleri gemiye bindir." Yeryüzü o gün bir mucizeye tanık oldu. Dağlardan ceylanlar, ovalardan aslanlar, kuşlar, yılanlar, küçük karıncalar bile hepsi sanki görünmez bir davet almış gibi yavaş yavaş gemiye doğru yürüdü. Kavminin ileri gelenleri bu manzarayı izledi ama yine de inanmadılar. Doğa delirmiş olmalı dediler. Oysa doğa değil, kalpler taş kesilmişti. 5. Bölüm. Tufan başlıyor ve nihayet ilk damla düştü. Sonra bir tane daha. Bir anda gökyüzü yarıldı. Yağmur değil, adeta nehirler indi gökten. Toprak yarıldı, yerin altından sular fışkırdı. Nuh aleyhisselam geminin kapısını kapattı. İçeride dua eden insanlar, hayvan sesleri, çocuk ağlamaları. Dışarıda ise dev bir tufan, dağlar kayboldu. Evler, ağaçlar, şehirler sulara gömüldü. Bir zamanlar Nuh aleyhisselam'la alay edenler şimdi korku içinde bağırıyordu. Ama artık çok geçti. 6. Bölüm. Oğul ve imtihan. Nuh aleyhisselam geminin penceresinden dışarı baktı. Suların üzerinde bir silüet gördü. Oğlu Kenan'dı. "Oğlum, bizimle gel," diye seslendi. "Gel ki kurtul." Fakat Kenan başını iki yana salladı. "Baba, ben dağa sığınırım. O beni korur." Nuh aleyhisselam'ın gözlerinden yaşlar aktı. "Bugün Allah'ın emrinden koruyacak bir dağ yoktur." O anda dev bir dalga araya girdi. Nuh Eşe bir daha oğlunu göremedi. Bir baba yüreğinin sessiz feryadı tufanın gürültüsünde kayboldu.
7. Bölüm. Sular çekiliyor. 40 gün 40 gece sürdü yağmur. Sonra bir sabah güneş utangaçça bulutların arasından sızdı. Kuşlar tekrar ötmeye başladı. Nuh aleyhisselam dua etti. Ey Rabbim, beni bereketli bir yere indir. Bir süre sonra gemi Cudi Dağı'nın eteklerine oturdu. Kapılar açıldı. Toprak yeniden nefes aldı. Sular çekildi. Dünya temizlenmişti. İlk olarak bir güvercin uçtu gemiden. Ağzında bir zeytin dalıyla geri döndü. Bu, yeniden hayatın başladığının işaretiydi. 8. Bölüm. Yeni Başlangıç. Nuh Aleyhisselam ve yanındakiler yere diz çöktü. Yıllardır süren acının ardından gözyaşlarıyla secde ettiler. Yeni bir dünya, yeni bir insanlık başlamıştı. O günden sonra Nuh aleyhisselam insanlara tevhid inancını öğretti. Toprağı ekti, hayvanları serbest bıraktı. Çocuklara merhameti, büyüklere sabrı anlattı. Ve Allah ona şöyle vahyetti: Artık selametle in. Ey Nuh, senden ve seninle beraber olanlardan bereketler olacak. 9. Bölüm. Sonsuz Mesaj. Nuh aleyhisselam yıllar sonra geceleri yıldızlara bakarken o tufanı hatırlardı. Ama kalbinde korku değil, huzur vardı. Çünkü o bilirdi ki her tufan bir yeniden doğuştur. Her imtihan bir temizliktir. Her son aslında bir başlangıçtır. Onun hikayesi insanlığa sonsuza dek hatırlatılan bir uyarı oldu. Sabırla inananlar asla kaybolmaz ve Allah'ın sözü mutlaka gerçekleşir. Sonuç, Nuh'un hikayesi sadece bir tufan değil, inkarın karanlığında parlayan bir iman gemisidir. Bugün bizler de her fırtınada o geminin yolcularıyız aslında. Yeter ki kalplerimiz suya değil, imana batmasın.